sonradan. Yani bu da ilginç bir tespit. Şimdi köyde babam Kur'an okurken 12 yaşında, 75 yaştan 12 yaşı çıkarırsak, yani 12 yaşına bulursak dönemini bulmak mümkün. Kur'an dinlerken, hafızlık yapanların dinlerken, geldi jandarmalar babamı alıp götürdüler, karakola götürdüler savcının huzuruna. Şimdi savcı soruyor, seni kim zehirledi? Ya beni diyor kimse zehirlemedi. Seni kim zehirledi? Yok beni kimse zehirlemedi diyor. Yani zehir, 12 yaşında çocuk zehir, beni kimse zehirlemedi diyor. Meğer zehir Kur'an'ı kastediyormuş. Seni kim zehirledi? 12 yaşında insanlar nasıl tutuklanır? O da ayrı bir dava attılar babamı içeriye. Tabi dedem attı tuttu bu ne biçim iş, bu ne biçim devlet, bu ne biçim dava falan. Ondan sonra da işte bir, bir 20-30 gün sonra tahliye edildi. Şimdi, Türkiye tabii 49'dan sonra 50'den sonra bir yumuşak geçişi yakalamaya çalıştı ve bir boşluğu yavaş yavaş doldurmaya çalıştı. Her zaman ifrat ve tefritten uzak tutmak, uzak durmak gerekir. Aşırı yorumlardan, aşırı gerilimden de uzak tutmak gerekir. Herkesi olduğu gibi kabul etmek gerekir. E bizde zorlama olmadığına göre hepimiz bunu söyleriz. Efendim işte dinde zorlama yoktur. E bunun kahpeye nereden geliyor o zaman dinde zorlama yoksa? Hani bunu söylüyoruz ama bunun anlamını, bunu bir yaşam biçimi olarak, bir felsefe olarak algılamış değiliz ki. Herkes kendi inancında, kendi düşüncesinde, kendi tarzında, kendi üslubunda olacak. Eğer demokrasi olacaksa, ha demokrasi olmayacaksa, o zaman bu Mobut rejimi veya bilmem Saddam rejimi olacaksa, o zaman gidip Avrupa'nın kapılarında da ağlayıp yakarmaya, yalvarmaya, rejimin adı konmuştur ve bu te, bu toplum tercihini yapmıştır. Nedir bu? Bu demokratik cumhuriyettir ama henüz daha organları ile biçimiyle, şekliyle, şemaliyle kesinleşmiş değildir bu. Anayasadan başlayarak siyasi partiler kanunu dahil, ceza kanunu dahil tüm kanunların demokratik cumhuriyete uygun bir şekilde düzenlenmesi gerekiyor Türkiye'de. Bunu da yapacak halkın seçtiği parlamentodur. Bu parlamentoyu teşkil etmekle bu topluma, bu 70 milyon insana çok önemli bir görev halindedir. Bu görev 4-550 tane parlamentere değil, 70 milyon insanın görevidir. Bu memlekete demokratik bir anayasayı ve siyasi partiler kanunuyla beraber yeniden yapılanmayı, demokratik katılımı ve demokratik cumhuriyeti tamamlayacak mekanizmaları kuracak yetki toplumun yetkisindedir. Bu bir. İkincisi hukuk devleti ve insan haklarıdır. Bugün bizim imza ettiğimiz antlaşmalar var, İnsan hakları sözleşmesi var. İmza ettiğimiz uluslararası antlaşmalar anayasa hükmündedir, anayasa hükmündedir. Mevcut kanunlarımız imza ettiğimiz uluslararası antlaşmalara aykırı olamaz. Aykırı ise bu hükümler yani imza ettiğimiz uluslararası antlaşmalar uygulanır insan hakları dahil. Bunlar tabi hiç bizim toplumumuzu ilgilendirmiyor böyle bir şeyler. Ne olacak diyor işte. Bu işler böyle gelmiş böyle gider. 18 devlet kurmuş bu memleket. 18 devlet kurmuş bir toplum. Daha dün Amerikalılar yeni tarih yaratıyorlar. Biz de burada kendi tarihimizi daha araştırıp da yeni nesle henüz daha sığamadık. Kaynaklarına müracaat ederek kaynaklarına girer. Yeni yeni fakülteler, yeni yeni genç bilim adamları, araştırıcılar çıktı ortaya. Daha yeni ya. Daha ne zaman bu ürünler toplumu kucaklayacak, toplumu yakalayacak. Ne zaman? Daha zaman geçmiş değil ki bu bir süreçtir. İşte biz bunu yapamadığımız için eski değerlerimizi bugünkü sorunlarımızı çözemiyoruz ama Batılı tarih yaratmaya uğraşıyor. Daha bir asırlık bir devlet. Biz de 18 devlet kurmuş bir geleneği, bir birikimi son bir asırda sanki kaybeder gibi olduk. İşte orta yerde kayıt dışı ekonomi, faili meçhul cinayetler ve bunları da bir gerekçeyle sunuyoruz biz toplumda. Mafyalaşma, faili meçhul cinayetler, bine yakın faili meçhul cinayet nasıl olacak bunlar? Hukuk devleti nerede kaldı? Ama biz kanun devletini kabul ediyoruz. Kanun geçen diyor ki bir yazar mafyanın da diyor kanunu vardır. Ondan sonra Uganda'da da diyor kanun var. Saddam'da da kanun var diyor. Kanun devleti değil. Hukuk devleti. Arada çok fark var. E bunu bizim bu farkı biz nasıl algılayacağız? Bu fark bize nasıl net bir şekilde görülecek? Neyse sözü fazla uzatmayalım. Din bilginleri peygamberin varisidir ve toplumun işidir. Bilgin olmayan yerde koyunun olmadığı yerde keçi Abdurrahman Çelebi olur. Onun için bizim yapacağımız şey bu din bilginlerini yapacak, ortaya çıkaracak ortama destek olarak vermektir. Bu boynumuzun borcudur. Bu toplum bunu yapmak zorundadır. Yoksa bu gerilimde, bu kaosla, insanların yaptığı tartışmalarla kilitlenir, tıkanır gider. Ülkenin verdiği projedir, programdır, sistemdir ve bu toplumun ışığı olacak din bilginlerine imkan verecek ortamdır ve bilginlerdir. Bu ortamı, bu projeleri, bu programları ve bu sistemleri yakalayıp gündemi bununla doldurmazsak bu boşluğu başka şeyler doldurur. Ve yüksek tansiyondan da işte böyle kıvranır dururuz, sonumuzu da Allah'a havale ederiz sonunda. Allah'a havale olmak çok iyi bir şeydir. Biz zaten ya Allah'a ya devlete havaleci bir toplumuz. Sıkıştığımız zaman işte Allah kerim, sıkıştığımız zaman devlet kerim. Bunlar güzel şeylerdir ama esbabına tevessül ettikten sonra. Sen esbabına tevessül etmiyorsun, hemen işi kolaycılığa, beleşçiliğe, ihaleciliğe ve havaleciliğe döküyorsun. Öyle beleş iş yok. Çile çekmeden, esbabına tevessül etmeden, gereğini yapmadan ne kalkınma ne gelişme ne rahat ne huzur olur. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum.